otuz bir Mart iki bin yirmi günlerden salı, DEŞTİĞİN Eğitim Kurumları uzaktan eğitim programlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün paylaştığım Mart ayı fen bilimleri örnek sorularını çözeceğiz. Ben fen bilimleri öğretmeni Ali Çimen. Haydi başlayalım. Birinci soru, güneş ışınlarının geliş açısı ile o cismin gölge boyu arasında ters orantı vardır. Birbirinden farklı şehirlerde yaşayan Hülya ve Özge'nin yıl içinde aynı saatte değişen, aynı saatte değişen gölge boylarına ait eşit birim aralıklı grafikte aşağıda verilmiştir. Hemen buna göre aşağıdakilerden hangisi Hülya ve Özge'nin bulunduğu bölgeler doğru olarak gösterilmiştir diye bir soru soruyor. Hemen tarihlere bir bakalım. Hülya'nın yirmi bir Haziran'da gölge boyu en yüksek. Ondan sonra yirmi üç Eylül'de azalıyor. Buraya gelmiş. yirmi bir Mart'ta ise gölge boyu en az. Daha sonra yirmi bir Aralık'ta gölge boyu en az. yirmi bir Mart'ta ise artmaya başlıyor. Buradan Hülya'nın yirmi bir Aralık'ta yirmi bir Aralık'ta yaz mevsiminin yaşadığı, yirmi bir Haziran'da da kış mevsiminin yaşadığını buluyoruz. Dolayısıyla Hülya nerededir? Kesinlikle Güney Yarımküre'de yaşıyordur. Hemen gelelim. Ee, gölge boyu Özge'nin yirmi üç Eylül'de burada, daha sonra yirmi bir Aralık'ta burada, yirmi bir Mart'ta artmaya başlıyor. yirmi bir Haziran'da gölge boyu en fazla. O zaman yirmi bir Haziran'da gölge boyu en fazlaysa ne yaşıyordur? Kış yaşıyordur. yirmi bir Haziran'da neresi kış yaşar? Güney Yarımküre. İkisi de Güney Yarımküre'de yaşıyor. Bu tespiti yaptıktan sonra. Şimdi burada yirmi bir Haziran'da şey yirmi bir Aralık'ta Özge'nin gölge boyu daha az. Bakın şurada verilmiş. Öbüründe ise yirmi bir Aralık'ta ise Hülya'nın gölge boyu fazla. Bu ne demektir? Aynı yarımkürede yaşıyor ama ikisi aynı yerde değildir. O zaman gölge boyu bunun fazla ise bu ne demektir? Daha güneyde yaşıyor Hülya. Özge ise ekvatora daha yakın yerde yaşıyor. Eğer Oğlak dönencesinde olsaydı saat on ikide gölge boyu sıfır olacaktı. O da değil. Bakalım şıklardan hangisi, teker teker bakalım. Bir kere A olmaz, kuzey yarımküre. B olmaz, ikisi de kuzey yarımküre gösteriyor. O zaman ikisi olmadığına göre ya C ya D. Bakalım ne demiştik biz? Hülya daha güneyde. Neden dolayı? Şurada gölge boyu fazla. Ee, Özge ise Hülya'ya göre daha kuzeydedir diyoruz. Bakıyoruz. Hülya burada. Hayır. Ee, Hülya daha kuzeyde gösteriyor. Olmaz. Özge ne demiştik? Daha kuzeyde. Dolayısıyla doğru cevap C şıkkıdır. Hemen ikinci soruya geçelim. Bezelyelerde mor çiçek bezel, şey, özelliği baskın, beyaz çiçek özelliği çekiniktir. Aşağıdaki şekilde mor ve beyaz çiçekli iki bezelyenin çaprazlaması ve çaprazlama sonucu oluşan bezelyelerin beş tanesi gösterilmiştir. Buna göre çaprazlanan bezelyenin genotipleriyle ilgili olarak ifadelerinden hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi bir kesinlik var. Hemen şuradan mor çiçekli bezelye mesela büyük M büyük M olabilir veya büyük M küçük M olabilir. Beyaz çiçekli bezelye ise küçük M küçük M'dir. Şimdi bunun neticesinde bir mor çiçekli bezelye homozigottur diyor. Homozigot da olabiliyor, heterozigot da olabiliyor. Bir kesinlik yok. Dolayısıyla biri eliyoruz. iki. Mor çiçekli bezelye heterozigottur. Evet, şurada heterozigot olabilir ama homozigot da olabilir. Dolayısıyla burada yanlış. Kesinlik yok yani daha doğrusu. üç. Beyaz çiçekli bezelye homozigottur. Evet, tek yazdık. Ne yazdık? Küçük m küçük m kesinlikle homozigottur. O zaman kesinlik olan nedir? üç. üç hangi şıklarda, hangi şıkta vardır? Bolu şıkkında vardır diyelim. Hemen üçüncü soruya geçelim. üç. D N A ile ilgili planladığı bir etkinliği gerçekleştirmek, iste-, gerçekleştirmek isteyen bir öğretmen tahtaya D N A modelinin ve bir nükleotitin görselini yansıtıyor. Şurada nükleotitin ne olduğunu söylemiş ve model çift zincirli bir model vermiş. Öğretmen bu etkinlik için sınıfa getirdiği farklı renkteki pulları aşağıdaki gibi ayırarak bir öğrencisine veriyor. Birinci grup ve ikinci grup. Şimdi öğrencisinin bu pulları kullanarak D N A modeli tasarlamasını isteyen öğretmen şu açıklamaları yapıyor. D N A modeli oluştururken birinci gruptaki pullar birinci zincirde. Şunlar birinci zincirdeymiş. İkinci gruptaki pullar ikinci zincirin yapımında kullanılacaktır. Gruplar arasında pul aktarımı kesinlikle yapılmayacaktır. Evet, bu pul öbür pula geçmiyor. Pembe, sarı, yeşil ve mavi pullar organik bazları. Kahverengi deoksi, şunlar deoksiribozlu, şu kahverengiler deoksiriboz şekerini. Öbür taraftan griler fosfatı, şunlar ise fosfat grubunu. Yine aynı şekilde bu da fosfatı. Şu dört tanesi ise organik baz. Hangisinin olduğunu söylemiyor. İki tarafta da organik baz. Grubunu temsilen kullanılacaktır. Organik bazlar için kullanılacak renkler belirttikten sonra en uzun D N A modeli yapılacaktır diyor. Buna göre etkinlik sonunda kalan pullar aşağıdakilerden hangisi gibi olursa hatalı bir işlem yapılır. Evet, nükleotitte ne vardı? Organik baz vardı, şeker vardı ve deoksiriboz şeker şey, ve fosfat grubu vardı. Bu üçünün neticesinde karşılıklı birleştirerek o, e, nükleotidi oluşturuyorduk. Şimdi A şıkkına bakalım.
üç adet mavi renk artmış. Demek ki üç adet arttıysa bir adet kullanmışlar. Buradan bir kullanmış. Daha sonra bir kahverengi artmış. Demek ki bir tane arttıysa yedi tane kullanılmış. üç adet ne kullanılmış? Şey ne artmış? Beyaz. Dolayısıyla toplam on tane, üç tane arttıysa yedi tane kullanılmış. Gelelim ikinci gruba. üç adet üç adet sarı artmış. üç sarı arttıysa iki tane kullanılmış. bir mavi artmış. Demek ki iki tane varmış. Bir tanesini kullanmış. üç adet kahverengi artmış. üç tane arttıysa yedi de buna kullanılmış. iki adet de beyaz artmış. yedi kullanılmış. Evet. Şuradaki boşluklara bakalım. Bak burada artmadıysa hepsini kullanmıştır demektir. Bir yeşil kullanmış. üç pembenin hepsini kullanmış. Daha sonra bir yeşil kullanmış. üç sarı kullanmış. iki tane de ne kullanılmış? Pembe kullanılmış. Şimdi bakın iki, bir, iki, üç, bir, bir, üç, iki, bir, bir, yedi, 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 yedi. Buradan organik bazların toplamına baktığımızda iki, üç daha beş, iki daha yedi. Demek ki yedi tane organik baz, bunun yanına yedi tane şeker olacak, yedi tane de fosfat olacak. Veya şöyle diyelim, şöyle izah edelim. Bu iki pembe olan mesela adeninse, iki tanesi adeninse, pembenin karşısına ne gelecek? Adenin karşısına timin gelirdi. Sarı olan timin. Adenin, timin. Bak iki var. üç sarı olan e, timin dediydik. Burada yine aynı şekilde üç olan ne olacaktır? Adenin olacaktır. E bir yeşil guaninse öbür taraftan bir mavi sitozin olacaktır. E bu sitozinse öbürü de pembe. Dolayısıyla şuradaki rakamlar birbirine eşit diyoruz. Hemen rengimizi değiştirelim ikinciye. Bir de sıkıntı yok A'da. İkincisinde bir pembe kalmış. Demek ki bir pembe kullanılmış. Bir sarı kalmış. Demek ki iki tane sarı kullanılmış. İki adet beyaz kalmış. Demek ki iki tane kaldıysa sekiz tane kullanılmış. E, şuradakiler boşlukları yazalım. Şuraya ne yapacağız? sekiz tanesinin hepsini kullanılmış. Burada dört tanesinin hepsi kullanılmış. Burada bir tane kullanılmış. Hemen ikinci gruba bakalım. İkinci gruba bakalım. İki tane pembe kalmış. Demek ki bir var. E, bir tane sarı kalmış. Demek ki beş taneydi. dört tane kullanılmış. Yeşil kalmamış. Demek ki yeşilin hepsi kullanılmış. Mavi kalmamış. Mavinin hepsi kullanılmış. İki tane kahverengi var. Dolayısıyla on taneydi. Kaç tane kullanılmış? sekiz. Bir tane beyaz var. Demek ki sekiz. Bak sekiz, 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 sekiz. Organik baz olarak topladığımızda dört, bir daha beş, üç daha sekiz. Organik baz e, fosfat ve şeker grubuna eşit. Buradan da karşı taraftan da fosfat ve şeker grubu eşit.
bir, iki, bir, dört, bir, dört, bir, iki. Dolayısıyla bunlar birbirine uyuyor ve B şıkkı da nedir? Doğrudur. Hemen üçüncü şıkka bakalım. Üçüncü şıkka şuradan bir düşüreyim. Görüntüyü daha net elde etmek için. C şıkkında rengimizi de değiştirelim. O da ne olsun? Hemen C şıkkını devam ettirelim. İki tane sarı kalmış. Dolayısıyla kaç kullanılmış sarı? Bir tane sarı kullanılmış. Bir tane mavi kalmış. Dolayısıyla dört taneydi. Üç tane kullanılmış. E bir kahverengi kalmış. Dolayısıyla yedi kullanılmış. yedi kullanılmış. Öbür taraftan üç tane beyaz kalmış. Demek ki yedi tane kullanılmış. Şuradan iki pembenin hepsi kullanılmış. iki pembenin hepsi kullanılmış. E bir tane yeşil de kullanılmış. iki, bir, bir, iki, bir, bir, üç, yedi, yedi. E dördüncüye bakalım. Şey pardon. Şurada C'nin ikinci grubuna bakalım. Pembe kalmamış, demek ki üç tanesi kullanılmış. Pembe kalmamış, üç tane kullanılmış. Sarıdan dört tane kullanılmış. Demek ki şey dört tane kalmış. Demek ki bir tane kullanılmış. Yeşilden kalmamış, bir tane kullanılmış. E, maviden kalmamış, iki tane kullanılmış. Kahverengiden üç tane kalmış. Demek ki yedi tane kullanılmış. Öbür taraftan beyazdan iki tane kalmış. Demek ki yedi tane kullanılmış. yedi, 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 yedi e, fosfat ve şeker sayısı birbirine eşit. E, iki, bir, bir, üç, üç, bir, bir, iki. Dolayısıyla şuradan herhangi bir rengi seçtiğimizde eğer şu sarı mesela guanin ise öbür taraftan yeşil olan sitozin olacaktır. Bu şekilde birbirleriyle rakamları uyuşuyor. Bu da olabilir. üç oluyorsa D şıkkı olamaz. Hemen D şıkkı bakalım nasıl bir yorum yapacağız. Şuradan kahverengi yapısıyla bir bakalım. Hatta bunu büyük kalemle gösterelim. Şimdi bir sarı kalmış. Demek ki sarı kaldıysa iki tane pembenin hepsi kullanılmış. Bir sarı kaldıysa iki tane sarı kullanılmış. E, yeşil bir tane kullanılmış. Öbür taraftan mavi bir tane kalmış. Demek ki üç tane kullanılmış. üç tane, sekiz tane kahverengi kalmadığına göre hepsi kullanılmış. Burada da sekiz tane beyaz kullanılmış, iki tanesi kalmış. iki, bir, yirmi iki, on üç organik baz. Burada bu tarafa geldiğimizde iki tane pembe kalmış. Demek ki bir tanesi kullanılmış. E beş tanesi ne kalmış? Sarı kalmadığına göre sarının hepsi kullanılmış. Bir tane yeşil çünkü kalmamış, hepsi kullanılmış. Bir tane mavi kalmış. Demek ki bir tane kullanılmış. Şurada on iki, sekiz tane Kahverengi kullanılmış. Bir tane sekiz. Bakalım sekiz, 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 sekiz doğru. Ama şimdi burada yanlışlık ne? Şurada mesela iki adeninse bunun karşısında iki tane timin gelmesi lazımdı. Bak yok. Pembe renk eğer adeninse öbür taraftan işte pembenin karşısında sarı olsaydı sarı beş tane var. Dolayısıyla burada beş tane kullanıp burada hiçbir şekilde karşılığında beş olan yok. Dolayısıyla organik bazlardan bir hata vardır. D şıkkı yanlıştır diyoruz. Hemen ama böyle bir soru gelir mi? Gelmez. Neden dolayı gelmez? Çünkü hemen ben şurada hazırladım. Ee, bugün kendi yayınladığı Milli Eğitim Bakanlığı kendi yayınladığı genelgede şurada bak ne yazıyor? Sınava esas derslerin birinci dönem itibariyle öğretimi tamamlayan konu kazanım ve açıklamaları. on ikinci soru şey on ikinci sayfada bak ne yazıyor? D N A'daki nükleotit hesaplamaları verilmez. Bu nükleotit hesaplamalarıdır. Dolayısıyla D N A'da soru sorulurken bu tarz sorular kesinlikle sorulmaz. Bilgimiz olsun. Niye böyle bir tezatlığa düştü? Örnek soruya hazırlanıyordu, onu da bilmiyoruz. Dördüncü soru, genetik danışmanlık ailedeki genetik bozuklukların oluşma riski veya oluşumu ile ilgili sorunları inceleyen bir alanıdır. Bir alandır. Genetik danışmanlar danışmanlık sürecinde şu aşamaları takip ederler. Bir, en az üç nesli içeren ayrıntılı aile ağacını çizerler. İki, hastalığın mevcut evlilikte ortaya çıkma riskini belirlerler. Üç, hastalığın seyri, tedavisi ve benzeri konularında bilgi verirler. Dört, yönlendirici olmadan kararın aile tarafından verilmesini sağlarlar. Genetik danışmanı bir aileyle yaptığı çalışmada aşağıdaki görselleri çizmiştir. Buna göre yapılan bu çalışma genetik danışmanlığı sürecinin hangi aşamasındadır? Hemen şuradan sağlıklı gen, bu şekilde şuradakiler sağlıklı gen, öbürler hastalık gen. Dolayısıyla eğer buna A diyorsam sağlıklı gene, hastalıklıya çekinik olarak yapıyoruz. Büyük A, küçük A, büyük A, küçük A. Anne ve baba ikisi de nedir? Taşıyıcı olma özelliği ve burada işte yüzde yirmi beş hastalıklı gösteriyor. O zaman bu hangi süreçte e, evlilikte ortaya çıkma riskini ne yapıyor? Belirliyor. İkinci süreci ne yapıyor? Kapsıyordur. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Hemen beşinci soru. Kültür bitkileri doğal veya yapay yollarla ıslah edilip geliştirilen ve üretimi yapılan bitkilerdir.
Bu habere göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir diyor. Evet, sadece habere bakacağım. Bak dikkat edin böyle sorularda. Paragraf sorularda sadece verilen metne bakacağım. Son yüz iki yüz yıldır tohum ıslah çalışmaları birim alanda daha fazla ürün elde etmeye dayalı olarak yapılmaktadır. Bu çalışmalar sırasında domateslerin bazı tat ve aroma karakterleri kaybolmaktadır. Evet, tat ve aroma kaybolmaktadır. Bilim insanları yeni çalışmalarla ıslah edilmemiş yabani tipleri bugünkü kültür bitkilerine aktararak domatesleri eski tat ve kokuları kavuştururken insan sağlığına olumlu etki yapan vitaminin oranını da artırmayı amaçlamışlardır diyor. Buna göre hangilerine ulaşılabilir diyor. Evet, hangilerine ulaşılabilir? Bir, genler üzerinde yapılan değişiklikler başka karakterlerin kaybolmasına neden olabilir diyor. Evet, neden olabilir mi? Bak şurada ne diyor? Bazı tat ve aromalar kaybolmaktadır diyor. Dolayısıyla buna mutlaka ulaşabiliriz. İki, biyoteknolojik faaliyetler her zaman canlı doğasına uymayan yapan yöntemlerle gerçekleşiyor. Hangi yöntemlerle seçildiği belli değil. Dolayısıyla bilemiyoruz. İkiye ulaşamayız. Üç, genetiği değiştirilmiş organizmalar kendi aralarında çaprazlanarak istenilen özelliklere sahip hale getirilebilir. Normalde var ama burada yok. Bu ikisi de normalde var ama burada yok. Burada olan sadece ne vardır? A şıkkı vardır. Dolayısıyla birinci öncüle ulaşabiliriz. Hemen altıncı soruya bakalım. Yapılan araştırmalar sahra gümüş karıncalarının saniyede seksen beş buçuk santimetre yol kat ederek aldıkları yolun vücut uzunluklarının yaklaşık yüz katına ulaşabildiğini gösterdi. Bu durumun nedenlerinden biri bu karıncaların bacaklarının sıra dışı hareketidir. Çoğu böcek gibi karıncalar da adım atarken bacaklarını üçerli grup halinde hareket ettiriyor. Ancak çoğu böcek bu üç bacağı tam olarak aynı anda hareket ettiremiyor. Sahra gümüş karıncaları ise üç bacağı neredeyse eş zamanlı hareket ettiriyor. Araştırmacıların bu tekniği nokta nokta artırdığını düşünüyor. Verilen metnin bilimsel olarak doğru olabilmesi için boşluğun aşağıdakilerden hangisiyle doldurulması gerekir? Evet, karıncanın burada verilmiş üç tane bu tarafta ayağı var, üç tane de o tarafta ayağı var. Dolayısıyla hareket ettirirken bu üç ayaklarını ne yapıyor? Aynı anda yere basıyormuş ve daha hızlı ilerliyormuş. E, muhtemelen e, katı basıncı nelere, basınç nelere bağlıydı katılarda? Bir ağırlığa bağlıydı, bir de yüzey alanına. Dolayısıyla karıncalar yüzey alanlarını e, artırdığından dolayı, yüzey alanlarını artırdığından dolayı toprağa batmadan ne yapacaktır? Kolay bir şekilde hareket edecektir. Bakalım.
Bunlar bir. A şıkkına bakalım şıklardan. Ağırlıklarını azaltarak rahat yürüme kabiliyetlerini, ağırlıkları ile ilgili bir bilgi verilmemiş. E, yüzey alanı ile ilgili kısımları araştıracağız biz. İki, yüzey alanı azaltarak daha hızlı hareket etme yeteneklerini. Eğer yüzey alanlarını art şey azalttı deseydi üç ayağını da aynı anda basmazdı. üç ayağını aynı anda bastığında yüzey alanı artar. Dolayısıyla bu ne demiş? Azaltmış demiş. Bu mantıksız olur. B şıkkı olmaz. C. Kuma batıp onları yavaşma, yavaşlaşmasını, yavaşlatmasını engelleyerek hareket kabiliyetini artırdı. Evet, bu olabilir. Neden dolayı olabilir? Çünkü yüzey alanlarını artırdığından dolayı bir bacağıyla değil de üç bacağıyla yere bastığından dolayı yüzey alanını ne yapacak? Artacak. Yüzey alanı arttığından dolayı basınç azalacak ve toprağa batmadan hareket kabiliyetini artıracaktır. Dolayısıyla olması gereken C şıkkıdır. D'ye bakalım. Birim yüzeye etkeden kuvveti artırarak kuvvetle ilgili bir bağlantısı hiç yok demiştik. Yüzey alanı ile ilgili yapıları söyleyecektik. Dolayısıyla onu hiç sorunun devamını getirmeden eleyebiliriz. Yedinci sorumuza geçelim. Bir öğrenci sıvı basıncını etki eden değişkenleri araştırmak için üç farklı düzenek oluşturuyor. Oluşturan düzeneklerin özellikleri aşağıdaki gibidir diyor. Tüm düzeneklerdeki U boruları ve içindeki sıvılar özdeştir. Şuradaki U boruları ve içindeki düzeneklerden eşleş, eş, özdeş olduğunu söylüyor. iki. Sadece bir ve ikinci düzenekteki beherler özdeştir. Şuradaki beherler özdeş. Sadece bir ve üç numara üç, üçüncü düzenekteki bulunan beherlerdeki sıvıların yoğunluğu aynıdır. Şu bir ve üç aynı sıvılardan. Öğrenci hazırlamış olduğu düzeneklerde beherlere daldırdıkları lastik hortumun ucunu aşağı yukarı hareket ederek U borusundaki sıvı seviyelerinin meydana gelen değişimleri gözlemliyor. Buna göre öğrenci gözlemlerine dayanarak aşağıdaki sorulardan hangisine cevap olamaz diyor. Kabın şekli sıvı basıncını etkiler mi? Evet, bir ve üçüncü düzeneğe baktığımızda e, burası geniş kap, burası dar kap. Dolayısıyla etkiler mi sorusuyla mutlaka ne yaparız? Cevap bulabiliriz. iki. Sıvının yoğunluğu sıvı basıncını etkiler mi? Evet, birinci ve ikinci düzeneye baktığımızda bu farklı sıvı, bu farklı sıvı etkiler mi sorusunun cevabını bulabiliriz. C. Sıvının derinliği sıvı basıncını etkiler mi? Evet, tekrar yine buradan bir ve bir ve üç. Bu daha derinde, dikkat edin. Bu ise daha yukarıda. Dolayısıyla sıvı derinliği sıvının basıncını etkiler mi sorusundan yine bunu bulabiliriz. U borusundaki sıvının yoğunluğu sıvı basıncını etkiler mi? Şurada daha önce söylemiştik. U borusundaki sıvılar aynı cins ve aynı seviyede olduğundan dolayı bu D seçeneğini kesinlikle ne yapamayız, bulamayız. Çünkü hepsi aynı özdeş olduğundan dolayı diyoruz. Hemen şöyle aşağıdaki grafikte P R S elementlerinin katman sayıları ve son katmandaki elektron sayıları verilmiştir. Verilen grafiğe göre çıkarımlarından hangileri doğrudur diyor. P'ye bakalım. Şurada P'yi yazalım. Ondan sonra R elementi varmış. Daha sonra ise S elementi varmış. P elementinin şurada mavi olanlar katman. İki tane katmanı varmış. Ee, R elementinin ise yine iki tane katmanı varmış. Mavi olanlara bakıyoruz. S elementinin sadece bir tane katmanı varmış. Hemen bunu verdikten sonra şurada renklerine bakalım. Renklerini değiştirelim. P elementinin son katmanındaki elektron sayısı yediymiş. Şurası yedi. İlk katmanında daima kaç elektron vardı? iki. R elementinin son katmanındaki elektron sayısı sekizmiş. İlk katmanında kaç vardı? iki vardı. Son katmanında sekiz ise R elementi mutlaka sekiz A grubu yani soy gaz elementidir. Yani neondur. S elementine bakalım. Son katmanındaki elektron sayısı ikiymiş. Birinci periyotta son katmanındaki elektron sayısı ikinci olan sadece bir element vardı. O da neydi? Helyumdu. Dolayısıyla bu da nedir? sekiz A grubu elementidir. Şimdi bu bilgileri verdikten sonra elementlerin atom numaraları P R S şeklindedir. Bakalım bunun atomu dokuz, bununki on, bununki iki. Dolayısıyla R, P, S şeklinde birinci öncül yanlış. Bir olanları fırlat diyoruz. iki. R ve S elementlerinin kimyasal özellikleri benzerdir diyor. R ve S elementine bakıyoruz. R sekiz A, S sekiz A, ikisi aynı grupta. Dolayısıyla benzerdir ifadesi doğrudur. iki mutlaka var. üç. P ve S elementleri periyodik cetvelde aynı yatay sırada bulunur diyor. P'ninkine bakıyoruz.
İkinci periyot. S'ninkine bakıyoruz. Birinci periyot. E, ikinci periyot, birinci periyot aynı yatay sırada değildir. Dolayısıyla üç de yanlıştır. Doğru olan yalnızca Bolu şıkkıdır. Hemen gelelim dokuzuncu soruya. Günlük hayatta karşılaşılan bazı olaylar sonunda maddenin sadece dış görünümünde meydana gelen değişimlere fiziksel değişim, tanecik yapısında meydana gel- gelen değişimler ise kimyasal değişim denir. Aşağıdaki zeytinden sabun yapımı için gerekli malzemeler ve yapım aşaması sırasıyla verilmiştir. Buna göre sabun yapımındaki olaylar fiziksel ve kimyasal değişim olarak gruplandırıldığında aşağıdakilerden hangisi doğru olur diyor. Evet, malzemelere gerek yok. Hemen şurada yapım aşamalarına bir bakalım. Zeytinler zeytin kırma taşıyla çekir, kırılarak çekirdekler çıkarılır. Kırma işlemi neydi? Mutlaka fizikseldi. Mutlaka fizikseldi birinci olay. İki, çekirdeği çıkarılan zeytinler sıkıştırılarak ezilir ve yağlar çıkarılır. Ezme, ufalama neydi? Fizikseldi. Üç, tencereye konulan yağ üzerine su ve kostik yani sodyum hidroksit azar azar ilave edilir. Dolayısıyla e, bir kimyasal madde olan baz olan, kuvvetli bir baz olan bir madde konuluyor. Burada kimyasal bir değişim ve kimyasal bir tepkim olacak. Bu da kimyasal değişime doğurabilir. Dolayısıyla üçüncüsü kimyasal değişimdir. Dört, belirli bir kıvama gelince katılaşması beklenir ve istenilen büyüklüklerde kesilir. Kesilme olayı yine fiziksel bir değişimdir. Şurada sıvıdan katıya dönüşme hal değiştirmedir. Yine hal değiştirmelerin her biri fiziksel değişimdi. Dolayısıyla fiziksel değişim bir, iki, dört, kimyasal değişim ise üçtür. Doğru cevap hangisidir? A şıkkıdır diyelim. Hemen onuncu ve sonuncu soruya gelelim. Elementler kimyasal olaylar neticesinde birleşerek yirmi bir madde oluşturur. Bu kimyasal olay sırasında oluşan bileşiğin kütlesi tepkimeye katılan elementlerin kütlesi toplamı, toplamına eşittir. Yapılan deneylerde farklı miktarlarda azot ve hidrojen gazları uygun şartlarda tepkimeye sokularak amonyak bileşiğinin oluşumu gözlenmiştir, gözlemlenmiştir. Tepkimenin oluşum modeli ve maddelerin kütleleriyle ilgili tabloda aşağıda verilmiştir diyor. Buna göre tabloda verilen ölçümler kontrol edildiğinde hangi deneyde yap- yapılan ölçüm hata verilir, hata yapılmıştır diyor. Kütlenin korunumunun tanımını verilmiş. Neydi? Girenler ile oluşanlar yani ürünlerin toplam kütlesi birbirine eşit olmak zorundaydı. Azot, şurada N iki gazı, azot Azot ve öbür tarafta hidrojen gazı girenler tepkime neticesinde şurada amonyak ve hidrojen gazı verilmiş. Bakalım şey hidrojen gazı var olmuş. Bakalım şurada tepkime öncesi tepkime sonrası birbirine eşit olmak zorunda. on altı artı üç kaçtır? on dokuzdur. on yedi artı iki on dokuz mudur? Evet, birbirine eşittir. Dolayısıyla burada bir hata yok. on dokuza on dokuz. Öbür taraftan şu ikisi eşit olmak zorunda. Tepkime öncesi, tepkime sonrasına. kırk dört artı dokuz kaçtır? elli üçtür. elli üç eşit midir? elli bir artı ikiye elli üçe eşit midir? Eşittir. Dolayısıyla bu da doğru. üç. elli altı artı on beş. elli beş olsa on beş daha yetmiş. Bir tane daha yetmiş bir yapar. yetmiş bir eşit midir? altmış sekiz artı ikiye yetmişe. Bak bir taraf yetmiş, bir taraf yetmiş bir. Dolayısıyla burada bir yanlışlık var. Bu olamaz. seksen dört artı yirmi yüz dörttür. Burada da yüz iki artı iki yüz dörttür. Dolayısıyla dört de doğrudur. üç hata yapılmıştır. O zaman hata yapılan şık C şıkkıdır diyoruz. Ve böylelikle Mart ayı örnek sorularını çözmüş olduk. İnşallah sınavlarda bu kadar sorular sorarlar ve siz de dikkatli olup, olup fen bilimlerinde bu dört ünitede istenilen derecede yüksek bir net getirirsiniz.